Selam, kahvaltıyı kahvemle açtım ve çocuklara güzel bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltı sonrasında çocukları okula bıraktım ve minnoşumla biraz parkta eğlendik. Burada havalar malum. Dün gece boyunca yağmur yağmış, bugün hava güneşli. Bursa'nın havasını bir türlü anlayamadım. Sonrasında babamız erken geldi. Kızımı ona bıraktım ve markete geçtim. Birkaç şey alacaktım derken birçok şey alıp gelmişim. Biliyorsunuz doğum günümde kendimi ödüllendirmiştim. Minnoş tatlış bir kargo bekliyordum. O geldi. Hadi birlikte açalım. Ve dikiş makinesi. Sizce de çok tatlı değil mi ya? Ay sen büyüyeceksin de dikiş makinesi mi olacaksın? Şu ayakkabılığı almıştım. Çocuklar kurdu. Kurulumu o kadar kolay yani. Günün akşamında spagetti yaptım. Her öğün olsa her öğün yerim. O kadar çok seviyorum makarnayı. Ve çocuklara ballı süt hazırladım. Animasyon eşliğinde ballı sütümüzü tükettik. Sonrasında tabii ki çocukların uyku saatiydi. Çocukları uyuttum ve oturdum makinenin başına. Ama sizce ne oldu? Büyük bir hüsranla karşılaştım. Maalesef mastrası bir türlü ipi almadı. Geri iadeye gidecek. Bugün de böyle bitti. Görüşürüz.